Efendim, Afrika'nın on yıllardır devam eden karayan, e, kanayan bir yarası var biliyorsunuz. O da açlık. İşte Afrika'da milyonlarca insan bu şekilde açlıkla mücadele ediyor. Kıtadaki çatışmalar, ekonomik sıkıntılar ve çevresel faktörler çok sayıda ülke halkını artık bir felaketin eşiğine sürüklüyor. Haberimizde izleyeceğiz.
Afrika'da yüz milyon kişi gıda sorunuyla karşı karşıya. Açıklama Uluslararası Kızılay ve Kızılhaç Dernekleri Federasyonu'ndan geldi. Rapora göre kıtada yüz milyondan fazla kişi felaket seviyesinde gıda sorunu yaşıyor. Kıtadaki çatışmalar, güvenlik sorunları ve ekonomik sıkıntılar krize neden oluyor. Çekirge sürüleri, iklimsel değişiklikler, seller de gıda krizini derinleştiren unsurlar arasında. Koronavirüs salgını da birçok ülkede sorunu daha da tetikliyor. Gıda kriziyle en fazla karşı karşıya kalan bölgeler arasında Güney Sudan, Somali, Etiyopya'nın Tigray bölgesi, Çad Gölü Havzası, Burkina Faso, Mali ile Nijer sınırı geliyor.
Efendim, bir tarafta açlık, bir tarafta su krizi. Pakistan iklim değişikliğinin yol açtığı su sıkıntısıyla mücadele ediyor. Karachi'de sıcak hava ve altyapı yetersizliği su tedarikini etkiliyor. Kentte içme suyu dahi kara borsada.
İklim değişikliği ve altyapı yetersizliği koca bir kenti susuz bıraktı. İçme suyu kara borsaya düştü. Karachi, Pakistan'ın en kalabalık kenti. Halk günlük su ihtiyacının yarısından daha azını tedarik edebiliyor. Artan nüfusla Karachi'nin su ihtiyacı da artıyor ve daha fazla tüketiliyor. Tedarikin az olması nedeniyle içme suyu hırsızları kentte kol geziyor. Kartvizitleri bile olan hırsızlar su dağıtım şebekesine hat çekiyor. Çaldıkları suyu kara borsada satıyor. Bir tanker su yüz elli dolara alıcı buluyor. Hırsızlar günde beş bin ila yedi bin beş yüz dolar arasında para kazanıyor. Pakistan karbon emisyon payı çok düşük olmasına karşın iklim değişikliğinden en çok etkilenen ilk on ülke arasında. Himalaya dağlarındaki buzulların üçte birinin bu yüzyılın sonunda ortadan kalkacağı sanılıyor. Bu da Asya'nın güneyinde yaşayan yaklaşık iki milyar insanın suya ulaşımını tehdit ediyor.
Efendim, dünyanın bütün coğrafyalarını etkileyen, bütün toplumları etkisi altına alan bir husus var. Bundan sonra galiba daha çok konuşacağız. Küresel ısınma ve iklim değişikliği. İşte en çok altmış beş yaş üzerindeki kişilerle beş yaş altındaki çocukları etkileyecek. Bu öngörülüyor. Kalp damar, akciğer, böbrek hastalığı olanlar ve şeker hastaları da risk grubunda. İklim değişikliğiyle oluşacak yeni durumlara hazırlık için Türkiye'de bir eylem planı hazırlayacak. Çalışmalar sürüyor.
Küresel ısınma ve iklim değişikliği, sera gazlarının etkisiyle oluşan sıcaklık, sıcaklığa bağlı ortaya çıkacak yeni hastalıklar.
İki yıllık süreç ve daha geçireceğimiz süreçlerde toplumun direncinde bir azalma olacak.
Karbon yakıtların sebep olduğu iklim sorunu önümüzdeki yıllarda sıcaklıkların daha da artmasına sebep olacak. Sıcaklıkların artması enfeksiyon hastalıkları ve vektör kaynaklı hastalıkları beraberinde getirecek.
Biz normalde etkilenebilirliği en yüksek grup olarak altmış beş yaş ve üzeri, beş yaş altı çocuklar ve ishalli hastalıklara ya da sıtma gibi hastalıklara direnci düşük olacak toplumlar diye sınıflayabiliriz.
Kalp damar, akciğer, böbrek hastalığı olanlar, şeker hastaları, hamileler ve sosyoekonomik koşulları yeterli olmayanlar da risk grubunda.
Dünya Sağlık Örgütü özel bir rapor hazırladı. Bu raporu dikkate aldığımızda bir derecenin e, hayatı çok çok değiştireceğini görüyoruz. iki bin otuz iki bin elli yılları arasında her yıl iki yüz elli bin artı ölüm bekliyoruz. Bu hesap Covid on dokuz öncesine ait.
Küresel ısınmanın etkilerini hafifletmek için Türkiye'de eylem planı hazırlayacak. Çalışmalar sürüyor. Sağlık ekiplerinin müdahale kapasitesi geliştiriliyor. Uygulama ve becerileri artırılıyor. Eylem planıyla aşırı hava olaylarından olumsuz etkilenenler için uygun barınma koşulları da belirlenecek.
Efendim İstanbul'da ortalama hava sıcaklığı son bir asırda bir buçuk derece arttı. Bu tespit yaklaşık yüz on yıldır sıcaklıkları kayda geçiren Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'ne ait. Geçen yüzyılda da sıcak geçen dönemler olmuştu ama son yıllarda ortalama sıcaklık değerleri sürekli yüksek çıkmaya başladı. Bir süreklilik var orada. Ee, Kandilli Rasathanesi Meteoroloji Laboratuvarı Başkanı Adil Tek bu artışın sonuçlarını bize anlattı. Biz de sizle paylaşıyoruz şimdi.
İstanbul'da öyle kışlar yaşanırdı ki günlerce hayat dururdu. Kar yağışının on beş gün aralıksız sürdüğü bin dokuz yüz seksen yedi kışı hala hafızalarda. Boğaz'ın buzla kaplandığını gösteren bu fotoğrafsa bin dokuz yüz elli dört yılına ait. Ama artık ne o kadar soğuk günler ne öyle yoğun kar yağışı oluyor. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Meteoroloji Laboratuvarı bin dokuz yüz on bir yılından beri yıllık ortalama sıcaklıkları kaydediyor. Veriler sıcaklık artışının boyutlarını gösteriyor.
Yıllık ortalama maksimum sıcaklık değerlerine baktığımızda bin dokuz yüz on birden günümüze bizim bulunduğumuz bu noktada yaklaşık bir buçuk derecelik bir artış var.
bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'da ortalama sıcaklık değeri on üç virgül bir dereceydi. bin dokuz yüz altmış altı geçen yüzyılın en sıcak yılı oldu. Ortalama sıcaklık ilk kez on beş dereceyi aştı. Ama iki binli yıllarda ortalama sıcaklıklar birçok kez on beş derecenin üzerine çıktı. Son yüzyıldaki en sıcak on yılın sekizi bu dönemde kayda geçti. Bu da yağmur, fırtına, dolu gibi hava olaylarının şiddetini arttırdı.
Yağışın karakteri değişiyor. O konvektif dediğimiz aşağıdan yukarı yükselen, kuvvetli doluları oluşturan e, ve o oraj dediğimiz o işte yıldırımı, e, şimşeği oluşturan yağışlar meydana geliyor ve bunların sayıları bu sıcaklık artışına paralel olarak gittikçe artmaya başlıyor.
Türkiye, iklim değişikliğinden etkilenecek en hassas ve riskli bölgeler arasında. Güney ve batı bölgelerde yağışlarda yüzde otuzlara varan azalma var.
Mevsimler artık alıştığımız tarihlerde değişmiyor. Şüphesiz bu sorunun en temel nedeni küresel ısınma. Yalnızca İstanbul'a bakıldığında bile bin dokuz yüz on bir yılındaki ortalama sıcaklık değeriyle iki bin yirmi yılındaki ortalama sıcaklık değeri arasında bir buçuk derecelik fark bulunuyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü de iki bin yüz yılı sonuna kadar uzanan projeksiyon hazırladı. Buna göre Türkiye genelinde iki bin elli yılına kadar ortalama sıcaklıklar bir virgül yedi derece artabilir. Sonraki elli yılda ise bunun üç virgül sekiz dereceye çıkma ihtimali bulunuyor.
Son yıllarda bu artış biraz daha eğri daha dikleşmeye başladı. Sıcaklıklardaki artış, yani o rekor sıcaklıkların bir önceki yıla egale etmesi veya daha üstüne çıkması daha fazlalaştı.
Küresel ısınma tüm dünyayı tehdit ediyor. Önümüzdeki yıllarda iki derecelik bir artış su kıtlığına sebep olabilecek. Dünya nüfusunun yüzde sekizi şiddetli susuzluk problemleri yaşayacak. Ülkelerde karbon salınımını azaltarak küresel ısınmaya çare aramaya çalışıyor.
Sayın seyirciler, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ankara'da çökme riskine karşı yıkımına başlanan sekiz katlı Açelya apartmanında incelemelerde bulundu. Mahallede kentsel dönüşüm yapılacağını ve inşaata en geç bir ay içinde başlanacağını belirtti. Kurum, ihmale karşı yürütülen hukuki sürecin takipçisi olacaklarını da belirtti.
En geç bir ay içerisinde burada inşa sürecini başlatıp bir yıl içerisinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hızlı bir şekilde sarma sürecine gireceğiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ankara'da çökme riskine karşı yıkımına başlanan sekiz katlı Açelya Apartmanı'nda incelemelerde bulundu.
İleri Mahallesi sakinlerinin sorunlarını dinledi. Yıkılma riski olan on bir binanın bulunduğu alanda kentsel dönüşüm kararı alındığını belirtti. Çalışmayı bir yıl içinde bitireceklerini söyledi. Bu süreçte yapılan yardımları anlattı.
Açelya Apartmanı'nda eşyasını alamayan vatandaşlarımıza otuzar bin lira eşya yardımı, yine kiracı kardeşlerimize iki bin beş yüz lira taşınma yardımı, ev sahibi kardeşlerimize de beş bin yedi yüz elli lirası peşin olmak üzere her ay bin yüz elli lirada kira yardımı vermek üzere süreci yürü-, yürütüyoruz.
Murat Kurum, inşaat sürecinde belediyelerin sorumluluklarını vurguladı. Hukuki sürecin takipçisi olacağız dedi.
Müeyyideler çok daha sert ve keskin olacak bundan sonraki süreçte de. Sürecin yakın takipçisi olacağız ve ilgililerle ilgili de gerekli işlem yapılacaktır.
İstanbul Esenyurt'ta daha önce de rengarenk akan Haramidere bu kez bu şekilde mavi renge büründü. Derenin renginin değişmesinin yanı sıra ortaya çıkan bir koku da var. İşte o koku da bölge sakinlerine çok büyük rahatsızlık veriyor. Kimyasalların derenin suyuna nasıl karıştığına ilişkin inceleme ise devam ediyor.
Mavi, kırmızı, yeşil, siyah. Haramidere son zamanlarda rengarenk akıyor. Sebebi ise suya karışan kimyasallar. Dere bu defa maviye büründü. Çevredeki fabrikaların atıklarından kaynaklandığı düşünülen bu durum vatandaşları korkutuyor. Dereyi renkten renge sokan atıkların kokusu da görüntüsü kadar rahatsız edici.
Bu dere devamlı böyle rengarenk akıyor. Yani senede altı yedi defa renk değiştiriyor bu şekilde. Yukarıda sanırım fabrikaların atık suları. Çok kötü kokuyor burada. Yani biz bu kokuyu soluyoruz akşama kadar burada. Yani yetkililerin buna bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Yağmur suyu kanalları Akçaburgaz mahallesinden başlıyor, Haramidere'den geçerek Marmara Denizi'ne ulaşıyor. Kanallara bırakılan atıklar bu güzergahtaki suyu etkiliyor. Kirlilikle ilgili olarak başlatılan